Evet sevgili dostlar, merhaba, hoş geldiniz kanalıma, mutfağıma. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım. Bizleri sorursanız bizler bomba gibiyiz. Bakın şu an sizlere söz verdiğim gibi ne dedim? Baklava videosunda su böreği yapacağım sizlere. Bakın şöyle su böreği yufkası aldım arkadaşlar. yedi yüz elli gram. Aşağı yukarı üç yüz elli dört yüz gram kadar peynirimiz var. Şöyle malzememizi güzel güzel tanıtayım. Yumurtamız biraz çatladığı için böyle şeyin içine bıraktım. Bunu kullanacağız. üç tane yumurtamız var arkadaşlar. İkisini tamını kullanacağız. Birisinin sadece beyazını, sarısını üzerine sürmek için kullanacağız. Aslında toplam üç yumurta kullanacağız yani bu böyle. Yoğurt kullanacağız üzerine sürmek için. Süt, maden suyu ve sıvı yağ. Bismillah diyelim, başlayalım arkadaşlar şöyle böreğimizi yapmaya. Oh. Şöyle önce yufkamızı açmadan ne yapıyoruz? Şöyle sıvı yağımızı dökelim. Bunun bir, bunun bir şeyi mi var? Tık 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 diye böyle. Çok kolay, güzel akıyor ya bu. Bunu komple boşaltacağım zaten ben çünkü bana lazım o sıvı yağ. Hadi bakalım şimdi. Bir bardak aşağı yukarı. Çay bardağından biraz fazla. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bakın yumurtamız zaten kırılmış. Yumurtamızı şöyle kullanalım. Bunun sadece sarısını alacağız arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Yoksa bu patladı ya. Diğerini alacağım, diğerini. Bir kaşıkla mı alacağız? Şöyle alabilir miyim kam? Bir dakika, bir de <clears throat> kaşık kullanacağız çünkü yumurtayı şöyle Tamam, bu kalsın burada, yoğurtla sonra karıştıracağız. Şimdi arkadaşlar bunun içine ben üç tane yumurtamı bakın kırdım. Gazozumu komple döküyorum. İsterseniz gazoz kullanmayacağım derseniz su da kullanabilirsiniz ama tavsiyem gazoz kullanmanız, çünkü gazoz iyi güzel kabarmasını sağlayacak yani böreğin. Şöyle bir tane bardak alayım. Bir dakika. Normalde ben sütü bile göz kararı dökeceğim ama yani göresiniz diye göz kararı dökmüyorum. Bakın şöyle su bardağı iki yüz elli mililitre bu. Bir süt. Ve güzel karıştırıyoruz bunu. Şu küçüğünü alayım. Küçüğü idare eder. Şimdi tuz kullanmayacağım arkadaşlar. Zaten yufkalarımız bizim tuzlu ve peynirimiz de tuzlu olduğu için tuz kullanmayacağız. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Tavamızı güzelce bir yağlayalım. Ondan sonra başlayalım böreğimizi dizmeye. Hemen hazır yufkalar olunca hemen beş on dakikada zaten oluyor. Şimdi tavamızın altını güzel bir yağ sürüyoruz. Tabii ki fırında yapacağız bunu. Şöyle tavayın her yanına değsin ayçiçek yağımız. Tamam. Çok fazla altı şakır şakır yağ olmaması için döktüm arkadaşlar bunu. Bunları şöyle şuraya çekeyim ki bana yer açılsın. Tamamdır. Bunu zaten çöpe atacağız. Şimdi geldi sıra böreğimizi, yufkamızı açmaya.
Arkadaşlar bakın iki bölüm. Yani ben şimdi bölümün birisini kullanacağım. Ama yufkayı hani iki üç kat döktükten sonra hep aralıklı kullanacağım şeyleri. Yani peyniri böyle tam dik ortaya da koyabilirsiniz. Ama ben tam ortaya koymayacağım. Şöyle bakın. Yufkamı şöyle yaydım. Biraz daha yanıma çekeyim burayı. Tamam. Ortaladım. Ondan sonra bunu da buraya böyle bir ortalayalım. Yufkamız yırtılmasın. Şöyle çektirelim yanımıza doğru. Tamam. Şimdi çok böyle ille de şey gelmesine gerek yok yani. Düzgün gelmesine gerek yok. Şöyle biraz katlı bırakacağız ki. Hadi bakayım. Hı. Şimdi bol bol sosunu vereceğiz. Sos ve peynir. Hadi bakalım. Oh. Verelim. Böyle yaptıktan sonra biraz dinlendirebilecek daha iyi olur arkadaşlar. Ama ben şimdi sabırsızım biliyorsunuz. Yaptığım gibi hemen yemem lazım. Sıcak sıcak. Ellerimi batırmayayım diye böyle kaşıkla serpiştireceğiz üstüne, bir şey olmaz.
Peyniri acımayacağız. Peyniri vereceğiz bol bol. Peyniri bol bol vereceğiz. Her kata mecburi sosumuzdan veriyoruz arkadaşlar. Sostan çekinmeyin. Sos verin bol bol. Evet, bizim şimdiki böreğimizi güzel döşedik. Şöyle hafif bastırayım kenarlarından. Tamamdır. Bakın sosu çok geldi zannetmeyin arkadaşlar. Çünkü bu ağır ağır şöyle yüz seksen derecede aşağı yukarı kırk beş dakika bir saat pişecek. Şimdi ne yapıyoruz? Önce bunları şöyle bir kapatıyoruz. Bakın şu fazlalıkları şöyle güzel bir kapatıyoruz. Ondan sonra iki tane şöyle düzgün yufka bıraktık bak arkadaşlar üstüne. Üstü düzgün olması lazım. Şöyle üzerini kesiyoruz. Bunu buraya kullanacağız. Ondan sonra bakın bunu da buraya kullanacağız. Tamamdır. Şu yufkalarımızı da şöyle alayım buraya. Üzeri düzgün olması için hem sizlere dedim göstereyim. Bunları da şöyle gelişi güzel atıyoruz arkadaşlar buraya. Bakın şöyle az sosumuz kaldı. Şöyle sosumuzu üzerine dağıttırıp Olay bitmiştir. Şimdi üzerini kapatıp yüz seksen derecede pişireceğiz. Hepsini tek tek göstereceğim sizlere. Bakın. Şöyle kenarlarını güzel bastıralım. Böreğimiz olacak on numara beş yıldız. Şimdi arkadaşlar sıra geldi şu yumurtalı sosa. Şimdi yumurtalı sosu biliyorsunuz yoğurtlu yapacağız dedik. Bir, iki kaşık. Veriyoruz üzerine hiç acımadan. Ben fırçamı almamışım mı? Ha, fırçayı buraya mı koyduk? Şöyle fırçalan şöyle dağıttırayım ufak tefek. Kaşıkla da olabilir. Her yanına şöyle değecek şekilde. Bu önemlidir. Üzerine şöyle güzel kızarması için yumurtalı sos şart. Hadi bakalım Sabri Usta'dan sizlere gene şipşak güzel bir yumurtalı bir börek. Buraya bakın, su böreği. Hiç böyle su böreğini gidip de oradan buradan aramanıza gerek yok. Açın Sabri Usta'nın kanalını. Sabrinin mutfağına girin. Hepsi bomba gibi gelecek. Arkadaşlar çörek otu buna normalde atılmıyor ama ben sevdiğim için hem şöyle güzel bir görüntü olması için çörek otu serpiştireceğim hafifçe şöyle. Normalde su böreğine çörek otu tabii ki atmayabilirsiniz. Ama ben hem görünüş güzel olsun hem de çörek otunu seviyorum. O yüzden atıyorum yani. Siz size kalmış bir şey. Hadi bakalım şöyle fırınımızı açalım şöyle.
Böreğimiz pişmeye devam. Daha önceden açmadım fırınımı ama bir şey olmaz. Şöyle yüz seksen derece kırk beş dakika bir saat takip edeceğiz arkadaşlar. Tam yere bırakmıyoruz. Yerin bir üst, üst katında bakın şurada şöyle takip. kırk beş dakika sonra görüşeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, tam kırk beş dakika. Tam kırk beş dakika böreğimiz alt üst derecede kızardı güzel böyle. Şöyle bismillah diyelim, çıkaralım. Hop. Fırınımızı durduruyoruz. Ve böreğimiz oldu. on numara beş yıldız, buraya bakın. Oh. Kabardı kabardı. Kabardı kabardı, buraya bakın. Evet sevgili takipçilerim, sevgili dostlarım, bakın. Şöyle on on beş dakika üzerini sardım. Dedim şöyle bir çöksün biraz da hem soğusun. Şimdi şöyle bir güzel bir iki dilim, yani çok değil, bir iki tane şöyle kesip sizlere de göstermek istiyorum. Daha biraz sıcaktır ama olsun. Şöyle on numara beş yıldız oldu. Çok güzel bir börek elde ettik. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Böreğimiz kokuyor mis gibi. Ha, derseniz ki yok su böreğin üzerine ben öyle şey sepmem diye sepmeyebilirsiniz. Ben sevdiğim için septim. Sizlere söyledim zaten. Şöyle bakın. Oh. Dumanı üstünde. Tütüyor.
Kenarına bakın. Güzel kızarmış çıtır çıtır. Ah. Oh maşallah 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 maşallah. Böreğimiz oldu on numara beş yıldız. Ah. Böylelikle arkadaşlar şöyle tadına bakacağız. Biraz soğusun. Şöylelikle videomuzun sonuna geldik. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Sizleri seviyorum. Öpücükler. Bay bay. Hoşça kalın.